Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Aralık iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi sevindirecek ve memnun edecek yeni haberler alabilirsiniz. Yaşamsal konulara olan bakış açınızın bu süreçte değişim gösterme ihtimali var. Dengeli ve tutarlı olabildiğiniz sürece her şeyi istediğiniz gibi kontrol altına alabilirsiniz. Bugün ikili ilişkilerinde seni düşünmeye iten iletişimler içine girebilirsin. Aldığın kararları tekrar sorgulama isteği duyman mümkün. Bu gibi durumlarda sakin düşünmen, doğru kararlar almanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan iş hayatında öncesinde harcadığın emeklerin karşılığını alacağın bir döneme girmek üzeresin. Sana tavsiyem özel hayatının iş hayatını etkilemesine izin vermeyip motivasyonunu koruman. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun adımlar atmaya çalışın. Hatalarınızdan ders çıkarmalı ve tekrar etmemek adına elinizden geleni yapmalısınız. Hata yapmaktan kaçının. Bugün, etkin adımlar atmakta zorluk yaşamayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yapacak olduğunuz görüşmelerden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçte olduğunuzu unutmamalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Son zamanlarda sorumlulukların ne kadar üst üste gelse de hırsını kaybetmeden çalışmana devam etmelisin. Hayatının bu yoğun tempolu döneminde kendine nefes alacak alanlar yaratmak ise yine senin elinde. Planlı hareket etmek hem sorumluluklarını yerine getirmende hem de kendine zaman ayırmanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan finansal konuların gündeme geleceği bir gün olabilir. Alacağın mantıklı kararlar sayesinde geleceğin için doğru yatırım adımlarını atman mümkün. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve daha dengeli olmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmaktan kaçınmalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha tutarlı olmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Bugün, her türlü sorunun ve sıkıntının çözüme kavuşması için harekete geçmelisiniz. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Odaklanmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etkin adımlar atma şansına sahipsiniz. Sınırlar sizin lehinize dönmeye başlayacak ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gerekiyor. Hayatına dair attığın yeni adımların ailen tarafından olumlu karşılanması motivasyonunu oldukça arttıracaktır. Kendine koyduğun yeni hedeflerin peşini bırakmadan gitmeni öneririm. Bu süreç ne kadar zorlu olsa da sonuna geldiğinde emeklerinin karşılığını alacağından emin olabilirsin. Ayrıca kariyer alanında da yeni başarılar elde etmen mümkün. Son zamanlarda iş yerinde ortaya koyduğun kararlı tavır, istediğin pozisyonları elde etmende sana yardımcı olabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizden yana sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Kontrollü olmanız gereken bir gün. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak köşeye çekilmiş gibi hissetme şansınız var. İşleri tam olarak kontrol altına almak isteyeceksiniz ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dışarıya karşı daha dikkatli ve sabırlı yaklaşımlar sergileme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atarken daha kontrollü olmanız gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Bugün kendini daha donanımlı hale getirmek için adımlar atabilirsin. Kendini geliştirmen, gelecek zamanlarda oldukça işine yarayacaktır. Aynı zamanda nasıl bir yönde ilerlemek istediğini de bu sayede keşfedebilirsin. Öte yandan çevrendeki insanlardan negatif enerjiler alman mümkün. Bu durumun motivasyonunu düşürmesine izin vermemelisin. Sana tavsiyem enerjini düşürecek insanlardan uzak durman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini unutmayın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayacak bazı etkiler alabilirsiniz. Karar verme noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar attığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Gelir ve gider arasında denge kurmanın yollarını aramalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, çevresel koşullara ayak uydurmak isterken zorluklar yaşanabilir. Her şeyi tamamen kontrol altına alma şansınız var ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmaya çalışmalısınız. Fazlasıyla sosyalleşebileceğin bir döneme giriyorsun. Bu sosyallik hayatına yeni insanların katılmasına yol açabilir. Kendini yeni ilişkiler içerisinde bulman mümkün. Bu gibi durumlarda ön yargılarını bir kenara bırakıp ilişkilerini bu doğrultuda kurman daha mutlu olmanı sağlayacaktır. Bunların yanı sıra iş hayatında bir takım çatışmalar içerisine girebilirsin. Karşı taraf ile empati kurarak hareket etmen, bu çatışmadan zararsız çıkmana yardımcı olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha tutarlı ve dengeli olmaya çalışın. Her şey karmaşıklık gösterecek olsa da buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atın. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kaynakların yönetimi konusunda köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Olumsuzlukların ardı arkası kesilmiyor olsa da toparlanmaya odaklanın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları değerlendirmek isterken hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklenmedik her türlü gelişmeye hazırlıklı olmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gündesiniz. Zamanı doğru değerlendirmeyi başardığınız takdirde denge de kurabilirsiniz. Yoğun tempolu bir dönem içerisinde olmak zaman zaman seni bunaltıyor olabilir. Sorumluluklarından kaçmak istiyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda vereceğin kısa molalar nefes almana yardımcı olacaktır. Kendine yarattığın boş zamanında hobilerinle ilgilenebilir, yapmaktan keyif aldığın şeyleri gerçekleştirebilirsin.
İstediğin şeyler ile meşgul olman kafanı rahatlatacak, bu sayede sorumluluklarını daha sakin bir şekilde yerine getireceksin. Öte yandan aşk hayatında yeni gelişmeler ile karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem bu gelişmeleri sakin bir şekilde karşılaman ve düşünerek hareket etmen olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak değerlendirme altına almalısınız. Hata yapmamaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri korumaya çalışın. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Sorumluluklarınıza uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün, elinize geçen fırsatlar üzerinde biraz daha zaman ayırmaya çalışmalısınız. Her şey için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yapacak olduklarınızı kısa zaman içerisinde halletmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelmek için adımlar atın. Sizi zorlayabilecek her şeyden biraz daha uzak durmalısınız. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Bugün senin için yoğun geçecek bir gün olabilir. Kendini akışa bırakmalı ve olayları bütünüyle ele almaya özen göstermelisin. Ufak ayrıntılar ile gereğinden fazla uğraşman, hem vakit kaybetmene hem de gereksiz yere kendini yormana sebep olacaktır. Ayrıca ikili ilişkilerinde bazı tartışmalar gündemine gelebilir. Sana tavsiyem düşüncelerin konusunda net davranman ve kendini sakin bir dil ile anlatman olacaktır. Yaşananları akışa bıraktığında, zamanla tüm olumsuz durumların geride kaldığını sen de fark edeceksin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken daha tutarlı ve dengeli olmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek zorluklar yaşanabilir. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Daha dengeli harcamalar gerçekleştirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Hata yapmadığınız sürece olumsuzlukların da son bulabileceğini unutmayın. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün daha sabırlı ve sakin davranmaya özen göstermelisin. Özellikle isteklerine ulaşmak konusunda fazla hırslı ve aceleci davranman mümkün. Takındığın bu tavır gün içinde ilişkilerine de yansıyabilir ve gününü kendi adına zorlaştırmana yol açabilir. Bu sebeple isteklerine adım adım ilerlemeli ve yaşadığın ufak bir gelişmeden de memnun olmalısın. Ayrıca maddi konular gündeminde olabilir. Bu sakin tavrı yatırımların üzerinde de uygulamanı tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek istersen ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Hata yapmamalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeni gelişmelere hazırlıklı olmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Bugün, parasal durumunuzu çözüme kavuşturmaya çalışın. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hata yapmaktan kaçınmalı ve kontrolü mutlaka elinizde bulundurmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sınırları zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün özel hayatında çeşitli çatışmalar meydana gelebilir. Yaşanan fikir ayrılıklarında partnerinin fikrine saygı göstermeli ve daha uzlaşmacı bir tavır takınmalısın. Sinirlendiğini hissettiğinde tartışmadan biraz uzaklaşmak, konuların büyümesini engelleyecektir. Ayrıca kendini güvende hissetmek istediğin bir gün. Bu sebeple çevrende sevdiğin ve güvendiğin insanlar ile vakit geçirebilir ve enerjini yükseltebilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Mesleki sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, kontrolü yeniden elinizde bulundurmalısınız. Bilinçli olmaya çalışın. Bugün, elinize geçen maddi fırsatları tamamen kontrol altına almalısınız. Gelir ve gider arasındaki aksaklığı çözüme kavuşturmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal sorunları ortadan kaldırmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Olumsuzlukları çözüme kavuşturmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün çalışma hayatında tüm odağını elindeki işe vermen gerekiyor. Ufak dikkatsizlikler büyük hatalara yol açabilir. Bu sebeple elindeki işte dikkatini toplamalı ve tüm odağını yönlendirmelisin. Ayrıca grup çalışmalarında bulunmak gününü daha rahat geçirmene ve elindeki sorumlulukları azaltmana sebep olacaktır. Yaşadığın yoğunluk içinde sağlığını da ön planda tutman gerekiyor. Özellikle böyle bir dönemde kendine iyi bakmalı ve dinlenmek için zaman yaratmalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Hata yapmamaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli edin. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bugün, finansal açıdan köşeye sıkışmış gibi hissetme ihtimaliniz var. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden geleceksiniz. Biraz sabırlı olun. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizdeki insanlara daha sağduyulu yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansınız var. Doğru ve dengeli adımlar atmanın her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün senin için ani gelişmelerin meydana geldiği fakat keyifli geçecek bir gün. Yaratıcılığın ve iletişim yeteneğin ile ön plana çıkabilirsin. Özellikle ani gelişen olaylarda, bu iki yeteneğin sayesinde kendine karlı çıkabileceğin durumlar yaratman bile mümkün olacaktır. Anın içinde olmalı ve kendini akışa bırakmaktan çekinmemelisin. Ayrıca duygularını açık ve net bir biçimde ifade etmende fayda var. Duygularını içine atman uzun vadede seni negatiflik içine sürükleyebilir. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalın. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha atak davranma şansınız var. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmalısınız. Daha dengeli ve tutarlı olmaya çalışın. Bugün, gelir ve gider arasında denge kurmakta zorluk yaşanacak. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bilinçli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinize olan güveninizi net olarak ortaya koyma şansınız var. İkili ilişkilerde beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Daha dengeli ve bilinçli olmalısınız. Bugün yapmak istediklerin ve yapman gerekenler arasında sıkışabilirsin. Duygusal anlamda bir denge içinde olmadığın bugün de imkanın var ise isteklerini dinlemeni ve kendine vakit ayırmanı tavsiye ederim. Aile ilişkilerinde bu duygusallığından kaynaklı gerginlikler yaşanabilir. Bu tartışmalarda fazla sert bir tepki göstermemeli ve gerginliklerin yumuşaması adına hem ailene hem kendine zaman tanımalısın. Kendinle ve isteklerin ile ilgilendiğin bugün de, kafana takılan konular ile ilgili bir rahatlama yaşayabilir ve gününü kendin için keyifli bir hale getirebilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sorunları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız sizin açınızdan daha iyi olmaya başlayacak. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.